Lan o ses de neydi? Kaldırın lan ellerinizi. Ulan, ulan sen ne kadar D S'ye benziyorsun. Yani D H'ye pardon. Benim sabrımı zorlamayın. Siz D H'yi tanıyor musunuz? Evet tanıyoruz. Çok büyük düşmanlarımızdan biri. İşte ben de onun düşmanıyım. D H'nin kim olduğunu biliyorsunuz. O yüzden bana o yüzden si, o yüzden de bana yardım etmezseniz sizi öldürürüm. Anlaşıldı mı? Ya gel ekip olurum işte. D H ve D S ve Tiki'yi beraber halledelim. Bir de Timi'yi. Peki tamam. Onlar onlar kim bilmiyorum ama onlar kim bilmiyorum ama eğer yanlış bir şey yaparsanız bir açıkta öldürürüm sizi ulan.